üç. Merhaba arkadaşlar, ben Recep ve bugün sizlerle e, demiştim LoL videosu gelecek diye ve geldi. E, yanımda arkadaşım Ahmetcan var, şu Rengar gece avcısı.
Selamünaleyküm. Şu zengin olan hani.
Evet. Tamam, gece avcısı Rengar diye var, hava atıyor da. Aa! Shit.
Fail.
<clears throat>
Çok pro bir şekilde başladın her zamanki gibi.
Aynen. Oğlum o W'yu ben niye koydum? Sivir geliyordu buraya. Ay, Sivir'in Q'su geliyordu. Şu an ARAM oynuyorum. Aa, bu pasifi.
Valla ARAM oynadığını söylemeseydi onlar normal zannedecek.
Hayır hayır hayır, yani niye oynayacağımı söyleyeceğim. Video uzamasın, uzamasın diye, tamam bu kadar. Aa, sıçtım.
Alır sikeyim.
Küfür yok kanalda yalnız.
Ee, a, kayınvalideyle ilişkiye gireyim. Ih. Oldu mu şimdi mübarek?
Al işte, sıçtık. Takımca geberiyoruz şu anda.
Ben küfür etmedim. Kuzenim etti beyler, kusura bakmayın.
Yani.
Ya Rengar burada iyi değil aslında. Ben niye iyi dedim ki?
Bilemiyorum. Niye dedin acaba?
Abi çalıya girelim iyi hoş da.
Geri gel geri. Oha, adam kaç kere atladı ya.
Ya ben işte dat Rengar.
<laughs> Adam, adam rata
Rengar plays yapıyoruz arkadaşlar.
Adam ratatatata diye at. Ana, Teemo buradaymış lan.
Geçen yine Rengar plays.
Oha, Ezreal ölmedi neyse. Oha. Of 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 of. Oyunun ayarlarını düşüreceğim ben. Hadi bir E açacaksın. Bir dakika, ben oyun ayarlarını düşüreyim.
Sakın düşme.
Hadi düş.
Recep yayındasın değil mi?
Evet.
Tamam.
Dur şu ayarlarını düşürüyorum da geberdi.
Amına.
Heh, tamam.
Ah. Ah.
Artık kasmıyor biraz.
Kafa atarken Real. Oğlum niye full canla can alıyor?
Ben mi?
He.
Fark etmedim lan.
Eşin can yakıyor. Abi çalıdan atlayamadım. Çalacaktım.
Adam bala.
Dateni.
Ölmez o.
Hayır ya, son anda hortumdan var ya.
Bak izle ve öğren şimdi falan.
Bu arada kümelerimiz şey, arkadaşım bronz bir, ben gümüş beşim. Hani şey, böyle noob falan oynarsak laf atmayın.
Ben normalde Diamond'lık adamım falan.
Aynen. Oh. Bir ul.
Dat hasar.
Hani noob oynuyorsunuz falan diye şey değil, biz eğlencesine oynuyoruz oyunu.
Aynen. Ben normalde Mortal Blade'e falan oynarım falan. Ananı sikeyim.
Abi sen neyin peşindesin orada ya?
E, ben ne yapmayacağınızı gösterdim.
Aynen.
Recep ben ne yapılmayacağını gösterdim.
<laughs> Helal. Ne diyeyim?
İşte böyle yapmayacaksınız arkadaşlar.
Ya.
Böyle yaparsanız Kürt gibi kalırsınız.
Benim niye ultim yok? Oha şuraya.
Kanalda ırkçılık var mı?
Irkçılık mı?
He.
Zenci mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Ne yapacaksın?
Kürt.
<laughs>
Var mı?
Vallahi bilemiyorum.
Hadi olsun.
Yok ya. Hadi.
Ulan Kürt esprisiz olmaz. Oo akıyorsun.
Bir kill aldım amınım, onu da free'ye aldım.
<laughs> Hadi ben de Recep hadi.
Eh hortum.
Ben Teemo'nun hard counter'ıyım.
Oba benim sayemde aldınız.
Tabii lan. Bak şimdi izle ve öğren. Birazdan. Parmaktan sonra.
Oh <laughs> adamın yüzünde patladı.
G G.
Geri gel, geri gel, sıçtın. Öldün.
Lan. sıfır üç bir gidiyorum.
Helal sana, ne diyeyim.
Abi aramda oynamıyorum Rengar'ı.
Boşver.
Neyse eni taşıyor.
Ultim açılsa ha. Ultim açılsa bir. O kadar hortum tutturdum, hiçbirisinde de ultim yoktu ha. Yoksa penta hani falan. Şey alsana sen, bir tane o görünmez birimleri gösteren. Neyse ölünce alırım.
Totem yok aramda.
Hayır hayır. Şey var ya, dur ismini unuttum. Bir tane içki var. Ha, Kain'in özütü. Teemo'nun mantarları.
Recep bak şimdi.
Ne için o?
Öyle takılmaca.
Ova. Al işte. <laughs>
Olaf orada.
Oha.
Bildiniz.
Ya.
Olaf'ın orada olduğunu bildiniz.
Ya bizde niye havaya savuran bir şey yok?
Eşeğin zikinden dolayı.
<clears throat> Ahmetcan.
Ha, pardon arkadaşlar, hep unutuyorum. Yani demek istediğim e, güzel bir hayvanın cinsel organından dolayı.
Hmm. Hiçbirisini tutmadı ya. üç üç K para oldu.
Ih!
Dur bir dakika, oyunun sesini kısacağım. Şöyle
Ben de kısam aynen.
kısayım, sesimi bastırıyordur. Evet, bok gibi ulti attım. Ama bunu aldım.
Akışlardasın.
Ya üf, öleceğim şimdi. Ezreal'a bak. üç K para oldu.
Benim daha sekiz yüz.
E sen habire öldün ama.
Abi ölünce para mı gidiyor?
<laughs> Hayır yani almadım base'e gidince bir şey.
Aldım.
Ee,
Itemları O P.
şu canı alayım.
Oba.
Oho!
O akışlardasın Yasuo.
Adamın ultisini kanıtladım. Evet. Bizim mal eş bok gibi öldü.
Can Saloç. Ih. Ya hep unutuyorum Recep, kusura bakma.
Ya abi yeter ama artık.
Tamam tamam bu sondu. Yani can salar mısın mübarek din kardeşim?
Şaka.
Sen vefat.
Ulan yardım et. Ya Eni'ye bak. Neyse Eni de bir şey yapamazdı orada da. Ama Eni hiç çıkmıyor ki orada. Habire stun'ı biriktiriyor orada. Böyle bir şey, bir T F'ye girdik mi ultiyle penta at-, açacak yer arıyor.
Oha hasara bak.
Hı, bok. Öldü. Ezreal'in ultisi. Rengar penta atamayacaksın, gitme. Hı. Orada girsem abi, abi dat kasış ya.
Ah. Ya canlara bak Allah'ım.
Benim bir
Senin ben ta. Yayındayız lan.
Ya ama Rengar, sen niye bekliyorsun orada? Ben orada dörtte dört yapacağım. Belki penta. Neyse.
Yayındayız.
Tamam.
Ayrıca benim aram da acayip kasıyor. beş F P S.
Ya T R'de böyle yani çok olur. T R'de oynayan varsa, gerçi şu kişi vardır. Böyle flame'ler oluyor ya çok.
Ben hiç framelemem.
Hmm, küfürlerini gördük az önce.
Uç! Lan! Cana bak Allah'ım. Ölmedim.
Hadi.
Ölmedim. Recep canıma bakar mısın?
Bakayım.
yirmi dokuz.
<laughs> Oha ya.
<laughs> Dat bal.
Abi minyona Q'yu kaçırıyorum.
Çok prosun kardeş.
Ya abi birazcık bekleseniz hortum alacak kile.
Lucian'ın ultisi var mı?
Bilmem. Ezreal A P kasıyor, ondan öyle vuruyor. Senin can iyi. Çok şekil.
Şimdi konuş. Ee? Öldüm lan.
Fark ettim.
Ben niye mahvolmuş çıkıyorum sormasayım?
Ne bileyim ben. Ben sen miyim?
Hiç haberim yok. Yanlışlıkla mahvolmuş çıktım.
Abi şu an kadar hortum bir üç dört kere vur tutmuştur.
Geçen yine fidliyorum. Aram da bana bir şeyler oluyor nedense. Çok video.
Yapacak bir şey yok. Hadi. Kaçtım. Adam tutuştur attı bana ya.
Recep şimdi ultiyle dalıp penta.
Hmm.
Ben Soraka'nın ultiyle penta atmış adamım.
Öldü ya. Ho, bu, şu rüzgar duvarım gelsin.
Onun bekleme süresi uzun ha. otuz saniyeye yakın.
yirmi altı saniye.
Kafa atan Yasuo bir O P.
Ama bak bu iyi tuttu derken çok neyse T F'yi başlattım. <sighs> Evet bok gibi de T F'ye girdik. Sen ne yapıyorsun orada?
Trollüyorum.
<laughs> Ya abi sana ulti açmış geziniyor ortalıkta çocuğa bak.
Aa işte bunu yapıyorum. Aa işte bunu yapıyorum.
Çok güzel yaptım free. Neyse. Kuleyi alın bari, bitirin oyunu.
Sen Rengar bilmediğin için anlamazsın. Love falan.
Tamam tamam.
Ananı sikeyim. Ulti bu zamanda lazımdı.
<coughs>
Tamam tamam.
Yeter. <laughs>
Ya uh, arkadaşlar hiç alışkın değilim.
Ya. Yuh be, Olaf'ın can çalmaya bak.
Siz ya Recep sansürlersin. Bir şey olmaz. Ben annenizin ellerinden öpeyim demiştim. Ne haber Recep?
İyi.
Can alıp geleceğim.
Arkadaşa bakıp geliyorum.
Ben uçurumdan atlamaya gidiyorum. Oo akışlardasın. Hadi penta. Hadi penta.
Ya! Amına koyayım.
Hani küfür yoktu lan.
Bana ne oğlum, penta atıyordum.
Report. Beyler bu Recep bence küfür olsun. Dayanamıyor. Recep. Recep. Penta'nın çalındı, ne düşünüyorsunuz?
<laughs>
Ben Lucian'ı kovalarken Ryan. Take.
Ya ama T R'de oynamayın arkadaşlar. Veya çaldırtmayacaksınız hani benim gibi. Bunlar sur vermesin. Daha video on dört dakika on beş dakika bir şey olmuş.
Sur vermeyin.
Ben penta açacağım. <laughs>
Ulan videoda penta atacaktı. Yasuo, bak Yasuo sana diyor.
Ne?
Enine mesaja bak.
Lafuk.
Hani küfür yoktu? Var mı bundan sonra küfür?
Hayır. Orada
X peki. Arkalarla o mu?
evet.
Ben daha bilmiyorum.
A abi yazdın adı ne diyor Recep?
Ne am Ul <laughs>
Eş headshot. Eş sniper. F P S sıkılar.
Of.
Recep bak şimdi.
F P S çok düştü, ha tamam.
Recep bitiriyorum.
Tamam.
Bak. <laughs> Best.
Hadi bitir bitir. Kastı Fraps.
Ananı s-
<laughs>
Annenin ellerinden öpeyim Timo. Annenin ellerinden öpeyim güzel mübarek kardeşim.
Orada çaktığım adam bir de küfür ediyor orada.
Lan bitirin bitirin.
Abi ben bununla, bu F P S ile penta atamam. Çok fena kasıyordur. Şurada bir full düşüreyim.
Oğlum ben on F P S ile oynuyorum.
Ben yirmi F P S falan, on yedi. Sıfır oldu şimdi. Ha tamam. Neyse.
Hop G G. Geçen yine ak akamadım işte.
Ee, başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Likelamayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.